Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konuşacağımız konu ise Mstar. Tabii öncelikle beni tanımayanlar için ben Mümine Kara ve sizlere Mstar hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Mstar bildiğiniz üzere sosyal medya hesapları üzerinden iki Ekim'de oyunculara oyunu oynayabileceklerini bildirdi. Peki Mstar nedir? Bilmeyenler için açıklamak gerekirse Mstar dans, şarkı ve müziğin olduğu, ritmin olduğu bir tür oyun ve müziğin B P M'sine göre de oyun oldukça zorlaşıyor. Mesela ben sadece orta B P M'li oyunlarda çok iyi performans gösterirken yüksek B P M'lerde ve düşük B P M'lerde iyi performans gösteremiyordum. Oynayanlarınız bilir. Bu oyunlarda böyle düet e, şeklinde e, takımlı halinde oyun oynayabiliyorsunuz. E, ya da tek başınıza e, yarışabiliyorsunuz diğer yarışmacılarla. Oyunun amacı birinci olmak. Aynı zamanda karakterinizi kıyafet e, giydirerek, e, işte takı takarak da e, kendi tarzınızı oluşturup süsleyebiliyorsunuz. Bir de bu oyunda zamanla burç bitkileri diye bitki yetiştirme olayları da başlamıştı. Tabii ben günlük hayatta da bitki yetiştirmeyi sevmediğim için oyunda da bitki yetiştirmeyi pek sevmiyordum açıkçası. Sadece insanların odalarına girip aa ne kadar güzel bitkiler yetiştirmişler falan diyordum. Yoksa benim oyunda da bitkilerim çürüyordu. Gerçek hayatta da bitkilerim çürüyor. Yani pek değişen bir şey <laughs> olmadı bende. Bunun dışında bu oyunda sadece oyun oynamıyorsunuz. Yeni insanlarla tanışıp o insanlarla arkadaşlık kurabiliyorsunuz. Hatta sevgililik ilişkileri falan e, da oluyordu. Yani bunu izin veren efektler falan kullanabiliyordunuz oyunda. Böyle bir eğlencesi vardı. Peki Mstar oyunu Türkiye'ye ne zaman geldi? Türkiye'ye iki bin on iki yılında geldi ve büyük bir oyuncu kitlesine sahip oldu. Tabi zamanla insanlar oyunla karşı ilgilerini kaybetmeye başladılar. Bunun sebeplerinden bazılarını sayacak olursak, öncelikle bazı oyun yöneticileri diğer oyuncuların isteklerine karşı gelip sadece kendi kafasına göre müzikler seçip onları oynamalarına neden oluyordu. Yani haksızlık vardı. Bazı oyun odalarında da insanlar sadece boş muhabbet etmek için katılıyorlardı. Bu da diğer oyuncuların oynama hakkını elinden alıyordu ve bu da oyuna karşı ilgilerinin azalmasından nedenlerinden birisiydi. Diğer taraftan kıyafet paraları aşırı derecede pahalıydı. Bu da e, hani hani Oynadığınız karakterin tarzını oluşturmanızı olumsuz etkiliyordu ve insanın ilgisini azaltıyordu. Bu tür nedenlerden dolayı insanların oyuna karşı yavaş yavaş ilgileri azaldı ve sonunda da Mstar tüm global sunucularında kapatma kararı verdi. Ve Netmarble Mstar oyunu Valve şirketi adındaki bir şirkete sattı. Valve de Mstar'ı sadece Kore sunucularını açmaya devam etti. Aradan altı yıl sonra Mstar sosyal medya hesaplarından oyunun geri döndüğünü ve tüm global sunucularını açacağını duyurdu. E günümüzde iki Ekim'deyiz. Bu tarihte insanların artık oyun oynuyor olması lazım. Benim videom bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beni desteklemek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Beğenmediyseniz de istediğinizi yapın. Neyse, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.